8. kuvvet açılımında sabit terim sorulmuş. Burada n eşittir 8'dir. Terim formülümüzü yazacak olursak tr artı 1 eşittir 8'in r'lisi çarpı birinci terimimiz burada x kare. X karenin 8 eksi r'inci kuvveti çarpı ikinci terimimizi de üslü ifade olarak yazacak olursak eksi parantezinde x üssü eksi 2 bunun r'inci kuvveti olarak söyleyebiliriz. Sabit terimde x'li ifade bulunmayacağından dolayı kuvvet 0 olarak kabul edilebilir. Buna göre üssün üssü çarpılacağından düzenleyelim burayı. X üssü 16 eksi 2r çarpı burada da x üssü eksi 2r olacaktır. X'in sıfırıncı kuvvetine eşit olacak. Üstleri toplayalım. 16 eksi 4r eşittir sıfırdan r değerini burada 4 olarak buluruz. Şimdi yerine yazarak sabit terimi bulalım. 8'in dörtlüsü çarpı x karenin dördüncü kuvveti çarpı eksi x üssü eksi 2'nin de yine dördüncü kuvveti. Buradaki eksi işareti 4 çift olduğu için artıya döner. Buradan başka bir katsayı gelmeyecektir. Dolayısıyla sonuç x üssü 4, x üssü x üssü 8, x üssü eksi 8'i götüreceğinden dolayı 8'in dörtlü kombinasyonu olarak bulunur sabit terim.